Sayın Vekilim, güzel değişim falan olacak.
Biterken bir son soru sorabilir miyim?
Evet.
Kesin Zeki Toçoğlu'nu destekleyecek misiniz? Net.
Söyle sen.
Bir suyu için ondan sonra konuşun isterseniz.
E az önce dedi ki Söyledi zaten. Cumali az önce dedi ki ben
Bir dakika, bir dakika
Arkadaşlar.
Söyledi.
Dur bir Hüseyin abinin bir şeyi var.
abiciğim, bir dakika bırakın yani. Bir dakika bir şey soracağız.
Oradan bir yere gelecek.
Bırakmıyorsun
Bir yere, bir yere gelecek.
Al bir yerden bir yere geleceğiz.
Şimdi yani
Zaten hep sen geri gelmeyi bekliyorsun.
Yok yok çok şey yapmaya gerek yok. Kesin diyor musun?
tabii şu, bakın ge- geleceği gaybı Allah bilir. Ee, biz bugünkü şu adam şunu diyorum.
Abi şimdi demin dedin ya ben destekleyeceğim Zeki Toçoğlu'nu.
Biz bugünkü şartlara göre baktığımızda ben Sayın Zeki Toçoğlu'nu başarılı buluyorum.
Tamam.
Ee, yani kişisel olarak da yani yani yakın dostum, arkadaşım.
Bir şey diyeceğim.
Dolayısıyla ben bugün seçim olsa, bak bugün seçim olsa Zeki Toçoğlu'nu desteklerim.
Ama bugün seçim, bak bugün seçim yok.
Bugün seçim olsa.
iki bin on üçte seçimler var.
Bugün seçim var.
Şunu soracağım ben. AK Parti Zeki Toçoğlu'nu aday gösterdi. Destekleyecek misin?
Elbette.
Peki milletvekili arkadaşlarından bazılarının isimleri çıkıyor. Mesela Hasan Ali Bey'in çıkıyor. Ya onlardan biri çıkarsa?
Şimdi bakın ben açık açık de, açık deklare ediyorum. Ee, şimdi
Aday adaylığı sürecinde tabii bu.
aday adayı sürecinde de olsa ben bir, bir arkadaşım adayım dese de ben şu an çok açık şey söylüyorum. Bizim partimizde e, bir dönem e, belediye başkanlığı yapan bir adamın arsızlığı, hırsızlığı yoksa devam eder. Bizim bu gelenektir, bizim kuralımızdır. Ben bu gelenek çerçevesinde zaten başarılı bulduğum bir adamın bir dönem daha belediye başkanı olmasını arzu ederim. Genel cevap bu.